Hepinize selam dostlar. Bugün kaldığımız yerden bölüm yirmi birden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir önceki bölümü izlemeyen arkadaşlarımız için sağ üst kısımdan çıkacak i harfine tıklayarak bir önceki bölüme gidebilir. Bir önceki bölümü de izleyebilir. Şimdi videoya geçelim. Şimdi hatırlayacağınız üzere son bölümde ayçiçeği silajı yapıp ee, silaj silomuzu biraz daha doldurmuştuk ve videonun haricinde arka planda olarak ben birkaç kere daha silaj yapacağımı söylemiştim. Ve yaklaşık silaj yani silo kısmını bayağı bir doldurdum. Yani bayağıdan bir kastım. E, dört yüz seksen tona kadar bir ayçiçek yağı, yani genel olarak bir silaj anızımız var. Ee, bir sonraki bölümde de mısır silajı yapacağımı söylemiştim. Şu anda bakarsanız burası üç yüz altmış beş litre olarak gözüküyor ama şu dışarıdaki kısımları saymıyor sanırsam ve şu arka kısımda dışarı taşan bayağı bir e, anız var. Bunları içeri çekeceğiz tabii ki de daha sonrasında şu kısımdakileri. E, bu bölümde dediğim gibi mısır silajını yapacağız. Bizim bu arada çimlerimiz de bitmeye başladı. Yani çim stoğumuz da bitmeye çalıştı. Bitmeye başladı ve birkaç seferlik en azından üç tarlayı da, yani bu iki ve yedi numaralı tarlayı da çim ekip balya yaparak bu şekilde balyaları biraz daha çıkartmış, çıkartmayı planlıyorum en azından. Şimdi biz mısır silajına başlayacağız. Bu bölüm e, tarla, iki tarlada mısır ekili ve mısır silajından bakalım ne kadar bir verim alacağız. Ayçiçeğine göre mi, mısır silajına göre mi? Şurası, şu kısım e, ekilmedi tarlada. Büyük ihtimalle şu olaydan dolayı burada bir afet gerçekleştiği için şu kısım ekilmemiş. E, ve yaklaşık buraya yüzde yetmişlik bir verim bonusuyla ifade edeceğiz. E, tarlaların ikisine de kireç gerekiyor e, ve kireç ekipmanım yok. Bu bölümde bakalım kireç ekipmanı da alabilirsek kireç ekipmanı da alacağız. Ve borcu yaklaşık şöyle dört yüz doksan bine kadar çektim. bir bin dolar Eylül ayında bir satış. elli altı bin dolar da e, hayvandan getirdim bu arada. Bu satış kırk bir bin olan satışı. Koyunların birazını sattım yine ve satılan ürünlerde de elli altı bin liralık bir satış yaptım. Yani yaklaşık yüz bin dolar kadar bir yine eksiye e, borcu çektim, ödedim. E şu an elimde de iki bin sekiz yüz seksen dört dolar para var. E, şu an para o kadar önemli değil bizim için. Yani şu kısımda önemli değil. Kişilik bir durum yok. Burayı kendimiz hasat edeceğimiz için e, burayı bu şekilde ilerleteceğiz. Şimdi, şimdi mısır silajına başlayacağız artık. Yani e, şöyle start verdiğimiz zaman mısır silajına başlayacağız. Bu anız olarak geçiyor olması lazım aynen. Bizim diğer silonun içine de bunu sokabileceğiz. Yani diğer silonun içine stoklayabileceğiz. Sağ taraftaki diğer siloyu kullanmayacağız. Çünkü anız değil farklı bir şey çıkartmış olsaydı eğer bunu bizim diğer siloya, silonun içine koyamayıp bu şekilde diğer siloyu doldurmaya çalışacaktık. Anız olarak çıktığı için ben şimdi iki tane, yani iki silonun tekini kullanıp diğer siloyu şu anda boş bırakacağım. Çünkü e, buğday da biraz e, hasat etmem gerekiyor. Tavukların stoğu azaldı. otuz bin tona kadar düştü. otuz litreye kadar düştü. Ve buğday için e, tavuklara da buğday ekmem gerekiyor. Bu iki tarlayı da hasat ettiğim gibi direkt ekim yapacağım ve buğday ekeceğim. Direkt e, tavuklar için birkaç sezon buğday işi yapacağız.
Zaten bizim elimizde bayağı bir anız oldu. Ee, bu bölümde büyük ihtimalle bunları fermenteye verip e, silajı hazırlamış olacağız. E, kıyafette de bir satış yapacağız. Kıyafette de satış yapıp e, büyük ihtimalle bu bölümde artık inek merasını kuracağız. O işe de gireceğiz. Yine biraz borç çekeceğiz. Biraz da işte bizim e, satışlardan gelecek paralarla falan bu işi halledeceğiz. İnek işine artık girmiş olacağız yani. Arka planda tabii ki de bunların sürekli e, silaj olayı veyahut da ne bileyim E, buğday olaylarını ben yine gün, vakit buldukça hasat edip direkt siloları doldurmaya çalışacağım. Onun haricinde dediğim gibi bu e, fabrik olaylarına girmemiz gerekecek. Şimdi süt ürünü kuruyoruz ve artık süt çıkacağı için kektir, ne bileyim çikolatadır, gere, e, bu işleri yapabileceğiz. Ama benim bildiğim Farming Simulator yirmi ikide çikolata için şeker de gerekiyordu. Bu gidişle şeker pancarı olayına da veyahut da şeker kamışı, işte artık hangisinden şekeri daha hızlı elde edebilirsek o işlere de gireceğiz gibi gözüküyor. Eğer biz bu işi yapmak istiyorsak e, ona da bir bakacağız bakalım. Bakalım bu olaylara artık adım adım girmiş olacağız. Ee, inek olayını kurduktan sonra, inek merasını da kurduktan sonra artık birkaç tane daha çiftliği biraz daha kendimi böyle yeni alacağımız araçlara göre ayarlayıp ona göre birkaç tane yapı kurup e, çiftliği de artık kabataslak oluşturmaya başlayacağız. Bu kısımları hasat edeceğim ve yaklaşık mısır sandığım kadarıyla, eğer şu an diğer ayçiçeğine göre kıyaslıyorum, E, çıkma oranı daha fazla gibi geliyor gözüme şu anda. Yani bu tarladan diğer ayçiçeği olayında, yani şu kısım olmadan yüz ton, yani diğer tarlada şu sol tarafta gördüğünüz boşluk kısım olmadan yüz ton bir ayçiçek silajı anızı çıkmıştı. Mısırdan daha fazla çıkacak gibi gözüküyor. Eğer kısımda gözüken kısımda olmadığı halde ayçiçeğinden fazla çıkarsa mısır e, silaj için mısır olayı daha mantıklı gibime geliyor. Dediğim gibi onun haricinde birkaç tane daha planım var. E, planlarımdan kastım şöyle. Kick üzerinde yayın açmayı da planlıyorum. Yani YouTube üzerinde olabilir veyahut da Kick üzerinde olabilir. Artık onlara bakacağım. En azından haftada bir iki kere yayın açıp e, biraz daha böyle farming'de başka olaylar ya da farklı tür oyunlar da oynamayı planlıyorum. E, tabii bu olur mu olmaz mı? Yani onu bir planını yapıp daha sonrasında bir kararlaştıracağım. Eğer olur da Kick üzerinde yayınlar yapmaya başlarsam gelecek dostlara buradan duyurulur. Hepinizi beklerim eğer yapacak olursam. Ama planlarımın içinde bu olduğunu söyleyebilirim. Şu an e, birkaç seferlik mahsus diğer bölümlerde bölümlerin e, atma sıklığı süresinde yaklaşık azalmıştı. Bu da iş yoğunluğundan dolayı biraz. E, ama şimdi her şey tıkırında. Yani her gün iki günde bir falan en kötü video yetiştirmeye çalışıyorum. E, bakalım o şekilde ilerliyoruz. Hayır olsun inşallah, bakalım. Şimdi burayı hasat edeceğiz. Hasat ettikten sonra şöyle inek merasına bir bakacağım. Tekrardan inek merasının fiyatı ne kadardı? Hayvanlar kısmına geleceğiz. İneklerden beş yüz on sekiz bine şunu kuracağım. yedi yüz yirmi ikiliyi kurmayacağım, gerek yok. O kadar fazla veremem. Yani her şeyini otomatik yapsan olur, yapmasan olur. Zaten onda da yine balyalarını getiriyorsun, silajını falan döküyorsun. Sadece bir e, otomatik yem karma olayını yapıyor. Ama mantıklı aslında ama E, şu an o kadar para verecek durumda değilim. E, silaj şey için en azından inekler için belki daha sonrasında güncelleyebiliriz ama e, zaten borcumuz var biliyorsunuz, yaklaşık bir dört yüz doksan yine yani kurmak istesek kurarız ama almamız gereken başka bayağı bir ekipman var. E, o yüzden e, onun kurmanın bir anlamı yok şu anda. İç kameradan bakalım nasıl gözüküyor. İç kameradan da güzel gözüküyor. Ya bu traktörle silaj olayı bayağı hoşuma gitti ama bunun biçerle bir de olayı farklıdır diye düşünüyorum. Biçerle de güzeldir diye düşünüyorum. Bakalım onu da artık biraz paramız yettikten sonra, biraz paramız çıkıştıktan sonra e artık ineklerden <laughs> bir para kazanırız diye tahmin ediyorum. Kazandığımız paralarla yatırımlar yaparız. Yani sadece kıyafet üzerinden gidemeyiz. Sadece kıyafet üzerinden gidersek biz batarız. Ya batmayız. Kıyafetten batmazsınız ama e, sadece kıyafet için işte üretimi uzun sürdüğü için e, ne bileyim iki sezonda bir, üç sezonda bir, dört sezonda bir toplu bir satış yapabiliyorsunuz. O da e, yün gelen koyduğunuz yüne göre değişiyor. O yüzden sadece gidip de işte e, kıyafete bel bağlarsak e, sürekli aynı yerde seker, aynı işleri yapar. Hem siz sıkılırsınız hem ben sıkılırım. Diğer işlerde girmek her türlü daha karlı. Yani diğer işlere girmek hem oyun zevki açısından hem e, yapacak işler açısından hem içerik, içerik çeşitliliği açısından daha iyi olacağını bildiğim için e, o şekilde hareket edeceğiz. Ya her şeyi deneyeceğiz abi. Bu bölümü, bu seriyi yapmamın sebebi e, her şeyi denemek. Denemediğimiz hiçbir şey kalmayacak. Ne bileyim kıyafetse kıyafeti, ondan sonra ne bileyim çimentosuysa çimentosu, ağacıysa ağacı, tuğlasıyla tuğ, hepsini deneyeceğiz abi. Aklına ne gelebilirse. Şimdi bakalım bizim Massey. Buna ben bir önceki bölümde sanırsam e, sekiz S demişim. sekiz S değil, bizimki yedi S. yedi S bakalım çekiyor ama yedi S'te zorlanıyor bazı yerlerde. Bunun gücü de belli bir yere kadar. Bir tane traktör, yeni traktör alma planımız vardı biliyorsunuz. Bir önceki bölümde söyledim. Traktör alma işini yapmamız gerekiyor bir an önce. Bir tane daha büyük traktöre geçmemiz gerekiyor. Ee, dediğim gibi Akco, Allah, Akco e, olan traktörü satacağız. E, bunu ince lastiğe çevireceğiz. En azından gübreleme aleti alana kadar. Bunu ince lastiğe çevirip bunu gübreleme işlerinde kullanacağız. Ya da basit işlerde kullanacağız. Ön yükleyici olayında kullanırız filan. O şekilde tarz ediyorum. Ön yükleyici alana kadar o da. Ama genel olarak iş, ilaçlama olayında filan belli bir süre bunu daha kullanacağız. Diğer büyük traktörü işte dediğim gibi ya dokuz S olur ya Tümosan olur. Bakacağız ona. Ama içimden e, Massey'in dokuz S'i kaldı gibi geliyor ama e, Tümosan'da değişebilir. Bakalım. E, Tümosan'dı sanırsam değil mi? Yanlış da. New Holland, pardon, Tümosan değil, New Holland. New Holland T sekiz serisinden almayı planlıyordum. Bayağı da bir fark oynuyor arasında. Büyük ihtimalle Tümo, e, New Holland'ı alıp daha sonrasında bunu başka bir ilerleyen vakitlerde, ilerleyen zamanlarda alabiliriz. Ee, bakalım. Onu zaman gösterecek. E, cebimizdeki para gösterecek. Yaptığımız işler gösterecek. Öyle ha dedim alınmıyor bunlar. Şöyle yavaş yavaş dökmeye başlayalım şurayı.
Burada bayağı doldu abi. Burayı bayağı bir çiğnememiz gerekecek. Böyle gelene kadar gel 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 gel. Burası yalnız şunu söyleyeyim. E, mısır silajı ayçiçeğine göre fazla çıkıyor. Şu an ona kanaat geldim. Tarlanın neredeyse e, daha yüzde yetmiş ya da yüzde altmışı falan durmasına rağmen burası yüz yüz yirmi tona yakın bir, tabii yüz yirmi yüz otuz tona yakın bir ürün çıkacak buradan. E, normalde ayçiçeğinden yüz ton çıkmıştı. Bizim bu silo büyük ihtimalle dolacak e, bunlarda ama bilmiyorum. Dolmaya da bilir. Şu an öyle bir gözüme o kadar çok gözüktü ki bilmiyorum yani. Fazla gözüktü bir anda. Ya tarlanın daha nereden baksanız çoğu yeri gözüküyor. Biz yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş sıra daha sürmüşüz diye biçmişiz. Bir taraf da var, diğer kısım da var gerçi. Hadi altı sıra olsun. altı sırada kırk altı tonu bulduk. Yani dediğim gibi fazla çıkacak gibi bu. Normal ayçiçek silajına göre mısır silajı biraz daha karlı gibi gözüküyor şu anda anız bakımından. Tabii yaklaşık e, ayçiçeğini de yüz, hani bu verimlere yakın biçmedik ama o da yaklaşık bir, bir tanesi yüzde altmış beşti yani beş veyahut da en baba yüzde altmıştı yani on verimlilik oynasında on verimlilik arasında bu kadar fark edeceğini hiç zannetmiyorum. on, yüzde on verimlilikle yaklaşık ne bileyim yirmi otuz ton fark edeceğini e, hiç düşünmüyorum. O yüzden o ondan değildir diye tahmin ediyorum ama e, bakacağız. Burası ne kadar çıkacak onu göreceğiz. E, yani e, tarlayı hasat ederken konuşalım istiyorum ama çok uzun sürüyor. Tarlalar çünkü öndeki biçim aletimiz ufak ve tarla biraz büyük olduğu için uzun sürüyor. Sürüyor yani, öyle söyleyeyim size. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika kafadan rahat sürüyor. Sadece bir tarlaya hasat etmem. İşte gidip e, siloya bunu dökmem, gelmem filan. Dediğim gibi yaklaşık yirmi belki yarım saati buluyor sadece bir tarla. Ee, bunu videonun hepsine koyamıyorum, <laughs> gösteremiyorum. Sadece bunu yaparsam direkt sadece şu tarlanın bir kısmı yarım saat yapar ve diğer kısımları ben size gösteremem. Yani video içerikliliği konusunda, içeriği hakkında biraz az olur. Ee, bu da yani hiç sanmıyorum yani burada açıp da biri gidip işte şu tarlayı kaç dakikada otuz dakika boyunca izleyeceğini hiç zannetmiyorum kimsenin. Ben izlemezdim açıkçası. Sizin de izleyeceğinizi düşünmezdim. Düşünmüyorum da. Öyle söyleyeyim. Ee, o yüzden bakalım bu tarlayı ben bir hasat edeyim genel olarak. Bakalım totalde elimize ne çıkacak ona bir bakalım. Ee, daha sonrasında diğer tarlaya da geçeyim. E, totaline bir bakalım. Artık ondan sonra biraz tarlayı ezer, daha sonrasında bunu fermanteye verip silaj olmasını bekleriz. Ee, ben şimdi gideyim tarlaları biçeyim, hepsini halledeyim. Daha sonrasında tekrar geleyim. Mısır deyince aklınıza, yani silaj deyince aklınıza mısır gelsin abi. Şu an bu tarlayı bitirdim, komple bitirdim. Yaklaşık dört tane kırk altı ton çıktı. Totalde ne yapar bu? iki yüz tona yakın yapar. yüz seksen dört ton yapar. Artı otuz üç ton da buradan yapsa iki yüz on yedi ton. iki yüz on yedi ton sadece bu tarladan çıktı. Bu Diğer tarlayı da biçeceğiz şimdi. Diğer tarlanın da hasadını yapacağız ama silo artık böyle düzleştirmemiz gerekiyor. Biraz daha sıkıştırmamız gerekiyor. Çünkü silonun yan dökmeden dolayı biraz şaftı kaydı. Yani şöyle göstereceğim ben şimdi size. Massey yedi S'li oralara tırmanamıyorum artık. Yani ileri giderek gidecek şekilde döke döke gittim ama yine de bu kısımda biraz ya sıkıntı yaşadık. Artık dışarılara kadar taşmaya başladı. Şimdi bakalım bunu dökeceğiz. Buraya e, Fendt bin elli var, öyle çıkacağız üstüne. Problem değil. Çıkıp burayı rahat rahat askıda kalmadan, bir şey yapmadan rahat rahat bu burayı hiçbir şey hissetmeden tırmanabiliyor. Ama bizim Massey yedi S burada hep ortaya oturduğu için böyle askıda kalıyor filan. Giremiyorsunuz buraya da istediğiniz şeyleri yapamıyorsunuz. Burası doldu. Yani doldu dediğim daha dolmadı da. Tık sıkıştırma, biraz daha işte yayma gibi şeyler yapmamız gerekiyor buraya. Şimdi ben bu son römorkü dökmeden, yani şu üstündeki römorkü dökmeden şimdi gideceğim. Silo sıkılaştırma ekipmanları. Yani şöyle bir bakalım silo için sıkıştırma ekipmanlarında ne var ne yok ona bir bakalım. Burada nerede düzleştiriciler? Düzleştiriciler, düzleştiriciler de tekerlekli yükleyici ne alaka? üç nokta ne alaka? Bizim ön tarafta bunu aldırabilecek bir şey yok. iki noktalı mı alacağız acaba bunu? Tekerlekli yükleyici. Ha şey için bu tekerlekli yükleyici, anladım. Normalde bu şekilde alacağız bir tane bundan. Bu fazla para değil bunlar. E, o yüzden şöyle bir on bin kadar falan çeksek büyük ihtimalle bunu e, alabileceğiz duruma geleceğiz yani. Şunu direkt alacağım. Bu şart, ittireceğiz çünkü. Siloda sıkıştırmada on dokuz bin de buymuş. Ya bu yirmi beşte yani bu kadar kısıtlı ekipman yapmalarının sebebi neydi acaba? Yani şeyde biliyorsunuz yirmi ikide silo sıkıştırmada bile nereden baksanız üç dört tane silo sıkıştırma ekipmanı vardı. Ya burada her şeyden bir tane ondan, bir tane bundan, bir tane şundan. E, Römorklarda beş tane koymuşlar, ötekinden altı tane koymuşlar, ötekinden yedi tane koymuşlar. Yani bu kadar az ekipman olayı niye böyle oldu? Yani yirmi beşte. Diğer ekipmanlar nereye gitti? Onu ben anlamadım gitti. Yani ne oldu da bu kadar ekipman sayısı azaldı yirmi beşte? Her neyse, bu bizlik bir olay değil. Biz eğlencemize, oynayış şeklimize bakacağız. Ee, şimdi bu ekipmanları ben bir takayım, silonun oraya geleyim. Daha sonrasında sıkıştırma işlemlerine biraz başlayalım. Diğer tarlanın hasatına devam edeceğiz. Daha sonrasında e, bakalım videonun süresine de bakacağım. Bayağı uzun sürdü çünkü. Videonun süresine göre de eğer e, yetişmezse, yani video süresi kurtarmazsa inek alma işini, yani kıyafet satış ve inek merasını koruma işi bölüm yirmi ikiye kalacak gibi gözüküyor. Eğer fazla olmadıysa video süresi. Ben şunları alıp çiftliğe geçeyim, geleyim. Bunları aldık geldik. Ee, şunu bir aç bakalım abi senin ilk önce. Şunu ittire ittire bir en azından e, diğer kısma götürelim. Bu aşağı yukarı oynuyordu aynen bu şekilde. Sen ittir bakalım abi. Şunu biz komple silonun içine sokalım. Bu şekilde ittire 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 şuraya bir düzleyelim. Bakalım nereye kadar düzlenecek bu. Böyle yay. Okey. Geri gel. Ya şuraya düzleştirelim ki en azından silonun üstüne çıktığımız zaman traktörle veyahut da işte römorkle bunu ittireceğimiz zaman Silonun üzerine rahat rahat yürüyebilelim. Şimdi şöyle az bir şey ite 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 şuraya çektik. Şimdi şunu kapat. Tekrar gel. Yol ağzına bir toplamam lazım. Yolun oraya iyice yayılmış. Bunu içeri ittirmem gerekiyor. Şekil ittirirsek. Sonra tekrar şuraya koyacaksın. Buradan ittireceksin. Sok şunu içeri doğru. İttir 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 ittir. Bunu bir de sıkılaştırma işlemi var. Bir de sıkıştırma işlemi var da. Şu şekilde şunu şu şekilde yaydık mı buraya okey. Şimdi bu arka kısmı kalan kısmı biraz daha buraya içeri sokmamız lazım. Arka kısımda biraz daha kaldı. Şu yan kısım o kadar önemli mi? Ya da fermenteyi yaptığımız zaman o içeride kalacak mı? Onu düşünüyorum şu anda. Yoksa bir ön yükleyici kovayla falan onu içeri atabiliriz. Ama ona bakacağız duruma göre. Şurayı ittir bakalım. Bunu ittirirken bu bunu yayıyor mu acaba buraya? Böyle hepsini de bu tarafa ittiriyoruz ama dışarı doğru atmayalım. O, o da biraz sıkıntı olur yoksa bizim için daha sonra. Bu taraftan da fazla taşmasın. Bu tarafı da kapatacağız. Kısma gelelim. Buraya biraz daha yayalım bakalım. Bu oturdum mu dışarı atmasın şeyleri. Şunu kaldır. Daha şunu bir kapat. Ben geçemeyeceğiz yoksa. Şu şekilde kapat şuraya bir bakalım. Oturdukça bunu nereye atıyor? Hadi bakalım şu şekilde. Okey. Şimdi aç tekrar burayı. Şu yanına kalanları bu tarafa itip daha sonrasında tekrardan şey yapacağız. İç kısma doğru ittireceğiz. Yani bu aletler Allah'tan o kadar pahalı bir şey değil. Bizi sıkıntıya sokardı yani. Bu şekilde, bu şekilde şuraya attık mı bunu biz diğer taraftan çekip o tarafa ittiririz. Köşeden sokmak biraz daha zor oluyor. Daha doğrusu içeri doğru ittirmek şu köşeden. En azından şöyle şuraya getirip bunu indir buradan abi. Gel abi şimdi böyle. Gel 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 gel. Hop şöyle taştı. Şimdi tam oradan dimdik ittirdiğimiz zaman direkt bunu silonun içine sokacağız. Az bir şey de şöyle çaprazım kısımdan şöyle ittirsek diğer tarafa taşmadan bu şekilde içeri sokarız gibime geldi. Aynen öyle. Şimdi burayı yani düzledik sayılır. Ee, traktör rahat rahat yürüyebiliyor şu an burada batıp çıkmadan. Şu kısmı biraz daha ittirsin bakayım o. Şu şekilde büyük ihtimalle okey. Şimdi ön kısımda o kalacak. Bizim diğer römorkün içindekini de dökeceğiz. Sonra tekrardan buraya bir çekme düzleme işlemi yapacağız. Daha sonrasında biraz sıkıştırma işlemi yaptıktan sonra e, burayı biraz daha düz hale getirmiş olacağız en azından. Diğer yani buradan yaklaşık üç yüz, iki yüz on yedi ton mısır silajı anız çıktıysa diğer tarladan iki yüz kırk tona ya da iki yüz elli tona yakın bir şey çıkacak. Yani bunun e, dört römork değil beş römork gibi bir şey çıkacak diğer tarladan. Çünkü diğer tarla bu tarlaya göre biraz daha büyük. Verimi biraz daha fazla çıkıyor. E, orası biraz daha böyle haşmetli diye söyleyeyim, öyle söyleyeyim tabiri caizse. Orası biraz daha kuvvetli bir tarla yani. Yani burası iyice doldu. Yani en üst kademeye kadar getirmeye çalışacağız en kötü. Yani gelirse o da. Gelmezse fermente edeceğiz. Çünkü buğday stoğu yapmam gerekiyor dedim bir sonraki bölüm için. Buğday stoğu yapmam şart. Yaklaşık şöyle bakalım, göstereyim bir. Böyle yaklaşık yukarı çıktığımız zaman buğdayda otuz ton benim buğdayım kalmış. Yani yaklaşık anca bir sezon bizi götürür. Yani öyle söyleyeyim size, yaklaşık en baba bir sezon götürür. Diğer sezonda tavuklardan kayıp vermeye başlarız. O yüzden e, buğday stoğunu yapmak için biraz daha buğday ekmemiz gerekiyor. Şunu şu şekilde şuradan döke döke gidersek bu buraya gelene kadar e, anca oldu. Aynen öyle, anca gelecek. Şimdi o kısmı biraz daha açacağız, iteceğiz. Şu römorkü ben hazır şu tarlanın dibine götüreyim. Direkt ucunu takıp direkt buraya geçeceğim için on kere on kere iş yapmayalım. Şunu şuraya şöyle bırak. Direkt buradan kafalamasına girdiğim için. Traktörü de şurada bir yere çekelim. Burada kalsın. Şimdi buna geçtik yine. Ortaya döktüğümüz Baba kısmı. Kısmı biraz daha düzleyip silonun içine tam oturtalım onu. Daha sonrasında biraz daha sıkıştırma işlemi yaparak daha rahat bunu halledebiliriz. Bu şekil orayı almadan gitti. Niye öyle bir şey yapıyorsun traktör sen? Bu şekil ittir bakalım şimdi orayı. Tam nereye kadar ittirecek? Yayıla yayıla gittiği için bu oturabiliyor. Şunun ağzını biraz daha yukarı kaldırdığımız zaman en azından şu şekilde düzlemiş oluyoruz. Şimdi bunu kapat abi. Bunu kapattıktan sonra arkadaki sıkıştırma işlemini aç. Sıkıştırma işlemini açtıktan sonra şuraya biraz daha E, hatta şu öndeki olayı direkt komple bir çıkartayım çünkü artık ittirmelik bir olay kalmadı. Şurasını istediğimiz kadar ittirsek de burası yine taşıyacak. İhtimalle fermente de orası da kapanıyor. Kapanmasa da yapacak bir şey yok. E, artık fermente kapattığımız zaman kalan kısmını sağ taraftaki silonun ortasına bir yere boşalttığımız zaman o işi hallederiz. Bunun çalışma olayı var mıydı? Yokmuş. Okey. Bunu bu şekilde direkt çekmemiz gerekiyor. Biz de bunu bu şekilde çekeriz abi. Problem değil. Ekstra ağırlıklı aldık bir de bunu. Yani orijinal ağırlığından biraz daha fazla ağırlıklı aldık bunu. E bakalım sıkıştırıyor. Bu kompakt dediği, ha okey. Sıkıştırmasını sağda da modda gösteriyormuş. yüzde altmış altıda. Yine o kadar fena değil. yüzde yüze yaklaşmışız. Az bir şey kalmış. Bu olay taşıyacak belli. Yani silonun dış kısımlarına biraz taşıyor bu anladığım kadarıyla. Ona da yapacak bir şeyimiz yok. Ee, taşıyacak. Diğer kare olan, dikdörtgen olan daha doğrusu e, şeyde de almış olsanız bu biraz yine taşıyordu, açıyordu onları. O normal. Bu olayın, oyunda bu olay normal bir şey. Ama bunda, ama büyük ihtimalle bu fermente olayında bu uç kısımları almayacak. Normal anız olarak kalacak. Ona dediğim gibi ön yükleyici bir kovayla sağa çekeceğiz gibi gözüküyor. Bu bunu niye bu tarafa sağa çektiriyor? Ben sen bin elli varıyorsun ya Allah aşkına. Batıracak utanmasa ya. Bakalım yüz altmış sekiz ya silo sıkıştırma olayı da biraz uzun sürüyor. Ee, <clears throat> bununla böyle uğraşıyorsunuz. Şimdi buraya fazla sıkıştırmayacağım. Zaten silaj dökeceğimiz için ben sadece şurada traktörün gidebileceği kadar bir alan yapmak için bunu sıkıştırmasını yaptım. Bunun haricinde şunu şöyle çıkartacağım, kenara koyacağım. Ee, yani hiç o kadar milimetrik de olmasa orası bayağı bir düz alan oldu. Ee, o, o Ondan dolayı problem yok. Şimdi e, ben diğer tarlayı da e, hasat etmeye devam edeceğim. Daha sonrasında geleceğim. E, o zaman şimdilik görüşmek üzere. Ben diğer tarlayı hasat edeyim. Burayı iyice bir komple doldurayım. Daha sonrasında tekrardan görüşürüz. Evet, dediğim gibi e, yaklaşık beş tona yakın bir e, yani beş römorka yakın bir tonaj çıktı. E, bu tarladan da beş buçuk römorka yakın yaklaşık üç yüz tona yakın bir e, olay yapar. Şu anda bizim silonun içinde de yaklaşık yedi yüz yetmiş beş desen hadi sekiz yüz tona yakın bir şeyimiz var. E, silajımız var. Şimdi e, ben vakti ilerletmeyeceğim. Yani vakti ilerletmeyeceğim dediğim şöyle. İşe biliyorsunuz gündüz başladık, şu an gece. Ben bu siloyu sıkıştırma işlerini falan uğraşacağım. E, daha sonrasında buğday ekmem gerekiyor biliyorsunuz, stok yok ve Kasım ayına, Ekim ayında son ekim olarak gözüküyor buğdayda. Yani gündüze geçtiğim zaman yeni bir aya atlayacağım için e, ekimini gerçekleştiremeyeceğim. O yüzden ben burasının silosunu sıkıştıracağım. E, düzlemesini, düzleştirmesini yapacağım. Daha sonrasında e, direkt ben ekime geçeceğim. Ekime geçtikten sonra büyük ihtimalle e, ekim bitirdikten sonra zamanı ilerletip gündüze çekeceğim. Gündüze çektikten sonra şeylerin satışını falan yapacağız. E, Nisan ayına geçmem gerekecek. Kıyafetlerin satışını yapacağımız için Nisan ayına geçmem gerekecek. Ben daha sonrasında Nisan ayına geleceğim. Kıyafetleri yükleyeceğim tıra.
Satışını yapıp daha sonrasında inek merasını kuracağız. O yüzden video uzun olmasın diye şu an yaklaşık otuz dakikaya vardı. Ben bunun kesmesiyle yine yirmi beş dakika indirip yine aralara bir şeyler sıkıştırmaya çalışacağım. O yüzden ben şurayı bir sıkıştıracağım. Ee, dediğim gibi Nisan ayına geçeceğim. Ee, buğday ekimi yapacağım. Ondan sonra tekrar video kaydına gireceğim. Artık inek merasını kurmuş olacağız. O zaman Nisan ayında görüşelim. Evet dostlar, şimdi e, geldik Nisan ayındayız. Eksi on üç bin dolardayız. Yapacak bir şey yok ve burası e, sıkıştılar kısmını yüzde yüze getirdim. E, şu anda siloyu örtebiliyoruz. Yaklaşık bunun içinde yedi yüz yetmiş yedi nokta dokuz yüz yirmi bir litre var. Kısımlar acaba dışarıda mı kalacak? İtmeye çalıştım bayağı ama içeri girmiyor. Yani lastiklere sıkıştırmaya çalıştığımız zaman sürekli böyle dışarı atıyor. Sıkıştırdığımız zaman şu kısımları da örtersek güzel olur. Örtemezsek dışarıda kalan kısımları yan silonun içine taşıyacağım. Şimdi biz satış yapacaktık Nisan ayında. Biliyorsunuz kıyafet satış yapacaktık. E, şöyle tırın oraya geçeceğim. Tırın içinde otuz dokuz litre e, kıyafet var. otuz dokuz palet diyelim biz ona. Yaklaşık şöyle pazar kısmında on bir bin yüz dolara falan yakaladım. on bir bin civarına kadar falan bir para yakaladım. Biz bunu direkt dört yüz, yani kırk tondan hesaplamış olsak, kırk tondan ondan hesaplasak dört yüz yapar. dört yüz kırk dolar falan gelecekti. otuz dokuz. Bize şu anda nereden baksanız yine dört yüz dört yüz yirmi küsur bir para falan gelecek büyük ihtimalle. Hemen hemen e, kurtarıyor. Çok az bir miktar para çekmiş olacağız şeylerden eğer almak istersek. İnek silosunu kuracağımız zaman krediden çok az bir miktar çekmiş olacağız. Hop, yıkılıyordu. Şimdi ben karşı tarafa geçeyim. Pazar kısmına geçeyim. E, bunun satışını yapalım. Daha sonrasında bizim inek ahırını kurmak için çiftliğe gideceğiz. Çiftlikte görüşelim o zaman. Bakalım geldik, yaklaşık bir dört yüz bin civarında bir para bekliyorum ama e, bakalım ne kadar çıkacak. Şöyle dediğim gibi dört yüz bandında demiştim. dört yüz dört yüz kırk bin lira falan çıktı. Bir de biz eksi olduğumuz için biraz e, oraya gitti. Hemen hızlıca çiftliğin oraya geçelim. Çiftliğin orada artık inek merasını kurmaya başlayalım. Şimdi geldik, e, çiftlikteyiz. E, dokuz, dört yüz on dokuz bin var. E, bakayım şuradan inşaat kısmına. İnşaat kısmından hayvanlar, ineklerde beş yüz on sekiz lazım bize. Yani bir yüz bin daha çekeceğiz göz-, gözüküyor anlaşılan. Şöyle şu yol kapanacak gibi böyle yapacağız. Buradan para kısmına geleceğiz. Şöyle bir yüz on bin, yüz bin daha çekeceğiz abi. Eksiye biraz giriyoruz ama e, o dert değil, kapatacağız. Şimdi Ee, inşaat kısmına geldik. Zaten ben e, bölümlerin serinin ilk başlarına zaten bu seraları buradan kaldırıp başka yere koyacağımı söylemiştim. O yüzden şu kısımda e, çakışıyorsa bile o çözülecek ama e, ucu ucuna kurtarmıyor sanırsam. Yani şu şekilde koymam gerekiyor aslında. Çünkü diğer kısmı şeyle kapatacaktık. O zaman ne yapacağız? E, şu serayı iptal edeceğiz. Serayı hemen bir iptal edelim. Tırı bırak buraya. Tek seraya düşüreceğim şimdilik. Zaten diğer serayı taşıyacağım. Biliyorsunuz sağ taraftaki bu kısma taşıyacaktım. Ee, en azından seranın tekini iptal etmemiz bu bölümeymiş. Yani kaderi bu bölümeymiş. E, mecburen onu iptal edeceğim çünkü oradan buraya farklı şeyler kuracağız çünkü daha sonrasında. O yüzden şunu hemen içindeki marulları al abi. Var mı içerisinde daha onun marul? Ee, biraz daha marul var. Bir beş tane daha marul var. Onları alalım. Alalım şu kısmı, tırı şuradan bir çıkartayım. Ee, seracılık işine yani seranın tekini zaten teke düşürecektim.
Ee, bize hiçbir şey yapmadan para kaynağı getiriyor. Eyvallah. Buna bir olayımız yok. Ama bunun buradan kaldırma vakti geldi. beş bin dolara. Ee, şimdi şu kısımdan boyamadan şöyle geleceğiz. bir, şu, iki, üç. Şu kısımdan büyüteceğiz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı buçuk. Şuralara falan denk geliyor hemen hemen. İnek kısmına geldik. Ee, şunu böyle koyduğumuz zaman diğer tarafta fazla bir mesafemiz kalacak mı ona bakıyorum. Fazla bir mesafemiz kalmıyor. Bu kadar da açık değildir diye tahmin ediyorum. Bu şekil kaldım mı kurtarıyor mu? Şunu şekil koyduğumuz zaman bir dakika hemen ben şunu bir kontrol edip geliyorum. Evet dostlar, e, dediğim gibi şunu şu şekil kuracağız ama bir türlü karar veremiyorum. E, az önce oyunu bir save'ini kapatmak durumunda kaldım çünkü çitler için para yok dedi. Tekrardan çıkıp kurduğumuzda eski haline, ham haline döndüğü için çitleri ayarlayamayacaktık. O yüzden çıkmak durumunda kaldım. Yani şu şekil büyük ihtimalle okey olacak diye düşünüyorum ama bakayım şu kısım aynen bu şekil okey oldu büyük ihtimalle. Böyle diklemesine geldiğimiz zaman, şu şekil geldiğimiz zaman, gel şekilde geldiğimiz zaman şöyle, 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 şu şekilde okey olur büyük ihtimalle. Aynen şu şekil okey oldu. Şimdi elimize yetmiş bin liralık bir e, para kaldı. Şimdi şu kısmı, peyzaj kısmını geldiğimiz zaman buradan kısmı direkt bir şey yapacağız. Çim yapacağız. En azından şu kısmı bir peyzaj yapalım. Ona göre şu kısmı düzelteceğiz tekrardan. Bu şekilde bir peyzaj yapalım. Diğer kısımları tekrar kapatacağız. Şöyle yine peyzaj. Şu kısımları da yine peyzaj yapacağız. Bizim ee, şey kısmı gözükmüyor orada. Nasıl söyleyeyim size? Şeyi, buradaki eklentiyi kaldırdığımız zaman kalan kısım gözüküyor. Orası o yüzden sıkıntı oldu. Yani şu kısma da şöyle şunu ufalt. Yani şöyle bir bu değil. Şu, bu olabilir mi? Olamaz. Bu çamurlu şu olabilir. Yani yol olarak şekilde şöyle bir yol yapabiliriz. Yine şuradan böyle yine bir yol izmi yapabiliriz şöyle. Bu şekilde şurayı kapatırız ve en azından şu kısımdan bir yol giriş varmış gibi olur. Bu şekilde şuraya buradan ee, kısmı yeşil yapıp bir çim koyabiliriz. Nerede abi? Şurada şöyle. Şimdi ee, şu kısım bu şekilde kaldı. E, bu kısımları da daha sonrasında ayarlayacağız. Yani inek kısmını buraya kurduk. E, bu bölümde de inek kısmını kuracağımızı söylediğim gibi inek kısmını da kurmuş olduk. Şuraları peyzajlayacağım bu arada. Ama büyük ihtimalle bu bölüm yirmi ikide olacak peyzaj işi. Şuraya da fermante verelim artık. Burası doksan dokuzda kalmış. E, şunu hemen ben bir sıkıştırayım şuradan çıkıp. yüzde yüz oldu. Direkt traktörü çıkardığım gibi yüzde yüz oldu. Şimdi traktörü şuraya bırak. Stop et şunu şurada. Şuraya şunu fermanteye verelim. E, bu bir dahaki bölüme en azından hazır olmuş olsun. Buna göre biz de hareket edelim. Dediğim gibi şu kısımlar kaldı. Şu kısımları bakalım kepçeyle alabilecek miyiz? Yükleyiciyle ben onun sonrasında bir bakayım, tekrardan bir kontrol edeyim.
Alabildiklerimi alayım, diğer tarafa koyayım. Bunun peyzajını büyük ihtimalle bir dahaki bölümde girişinde yapacağız. Bir dahaki bölümün girişinde yapıp daha sonrasında inekleri inek satın alımı yapıp biraz da işte ineklerle ilgili bir bölüm, işte yemeğini suyunu verme gibi olur. Ee, bu bölümü de burada noktalayacağım. Bu şekilde biz inek işine artık tamamıyla girmiş olduk. Bu bölüme kadar izleyen, yani bu kısma kadar izleyen herkesin eline, emeğine, gözüne sağlık diliyorum. Hepiniz esenlikle kalın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.